Açık. Tamam dur.
Üç.
Sen. Ben şeyler nasıl? Üç, on dokuz, on altı, on sekiz.
Okay. Dokuz, dört, bir, iki, üç, beş, altı, yedi, beş, altı,
İki, beş, altı, yedi, sekiz, altı, yedi, dokuz, on,
yedi, dokuz, on, on yirmi, on iki, on beş.
on bir, on iki, on beş.
Livanur ne oyun oynuyorsunuz siz?
Sayı oyunu.
Ne oyunu?
Sayı oyunu.
Sayı oyunu.
Evet.
Ha. Kaça kadar sayabiliyorsun?
Sayıları tekrar yazıyorum. Dokuz.
Dokuz,
Doğru mu söylüyorum?
Doğru. Hayır bak ben söyleyeyim size tekrarlayın tamam mı?
Tamam.
1
bir,
Bir.
2
iki,
iki, üç, dört,
3 4 5
Dört.
beş,
Beş.
6
Altı.
altı, yedi,
7 8
Yedi. Sekiz.
sekiz,
9
Dokuz.
dokuz,
Dokuz.
10
On.
on,
Yirmi.
11
yirmi,
On bir.
12
on iki,
On iki.
13
on üç,
On üç.
14
on beş,
On dört.
15
On beş.
on beş,
16
On altı.
on altı,
17
On yedi.
on yedi,
18
On sekiz.
on sekiz, on
19
On dokuz.
dokuz, on on sekiz, on
20
Yirmi.
sekiz,
Hadi tekrar sayalım.
Hayır ben soracağım şimdi.
bir, bir,
İki.
iki,
Dört.
dört,
Beş.
öğrendim.
Dokuz.
3
Baba öğrendim.
On. Üç.
Baba öğrendim şimdi öğrenmem geliyor.
Beş. Beş.
Ne?
Öğrenmem geliyor.
Ne geliyor?
Beş. Bak şimdi ben sayacağım.
Hadi say.
Altı, yedi, sekiz, on, beş, altı, yedi. Ben bu kadar bilmiyorum. Altı, yedi, sekiz, on, on altı, on sekiz, on altı, on sekiz, beş, altı, yedi, sekiz.
Livanur gizlice meyve suyu içiyor. Hem de Zeynep'in meyve suyu. Zeynep görünce çok kızacak.
On beş, on altı, on sekiz, on altı, altı, on altı,
Aa. On dokuz, on altı, on yedi, on iki. On dokuz, on altı. Bak.
Hadi okula gitme vakti geldi. Okula gidiyoruz.
Gitti.
Yedi.
Biz gidiyoruz. Görüşürüz Zeynep.
Ben de
Sen de mi geleceksin?
Hadi biz okula gidiyoruz.
Zeynep de geliyor bizimle.
Biliyorum. Dönük. Hadi gidelim. Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar. Ödevleri
Zeynep sana mısın?
Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Ben okula gidiyorum. Bye. Hadi gel baba. Çanta ben onu.